Haziran Gecesi dizisiyle adını duyurdu. Sonra da Kördüğüm dizisiyle milyonları ekrana kilitleyip ağlattı. Magazin dünyasının tam ortasında yaşasa da magazine mesafeli durmayı hep bildi. Naz Elmas, 16 Haziran 1983'te İstanbul'da dünyaya geldi. Çok mutlu bir çocukluk geçirdi. Sosyal bir çocuktu. Evin içinde kalpli gözlükler takardı, kostümler giyerdi. Yıllar sonra kendisi gibi oyuncu olan Açelya Elmas'la kardeşlerdi. İlk öğrenimini 50. yıl Cumhuriyet'te okudu. Liseyi ise yabancı dil eğitim veren Özel Kalamış Lisesi'nde tamamladı. Oyuncu olmaya karar verdiğinde lisedeydi. Üniversite sınavına hazırlanırken çok kilo almıştı. Malum o çağlar stresin zirve yaptığı dönemler. Sınav sonrası aldığı gibi verdi fazla kilolarını. Üniversitede okuduğu yıllarda ablası Açelya Elmas lenf kanserine yakalandı. Yıllarca bu hastalıkla savaştı. Geçen yıllar içinde kanseri 4 kez yenen Açelya Elmas sonunda sağlığına kavuştu. Naz Elmas tiyatro okumak için çok mücadele etti. Okudu, mezun oldu. Asıl isteği tiyatroydu ama daha mezun olmadan üniversite son sınıfta okurken Haziran Gecesi adlı dizide Özcan Deniz'in sevgilisi Havin'i canlandırdı. Gora filminde konuk oyunculuk yaparak Erşan Kuneri'nin sekreterini canlandırdı. Sonrasında Candan Öte adlı dizide Gülen rolünde oynadı. 2007 yılında El Gibi adlı dizide rol aldı. Televizyon reklamlarında da çıktı karşımıza. Doktorlar dizisinde Eylül rolündeydi. Sonrasında Nefes dizisinde oynadı. 2011'de Star TV'de yayınlanan Ay Tutulması adlı diziyle oyunculuk kariyerine devam etti. Bu dizinin finaliyle birlikte yine Star TV'de yayınlanan Bir Ömür Yetmez adlı dizide Melek karakterindeydi. Bu dönemlerde büyük bir acıyla sınandı. Babası Talat Elmas hayatını kaybetti. Bayramın ikinci günü evinde geçirdiği kalp krizi sonucu yaşamını yitiren Naz Elmas ve Açelya Elmas'ın babası Fenerbahçe Spor Kulübü Yüksek Divan Kurulu üyesi de olan reklamcı Talat Elmas'ın cenazesi Erenköy Galip Paşa Camii'nden kaldırıldı. O dönemlerde ablası Açelya Elmas'la küs olduğu söyleniyordu. Bu sebeple babasının cenazesinde barıştıkları iddia edildi. Babalarının cenazesinde birbirlerine sarılarak gözyaşı döktü iki kardeş. Ancak işin aslı başkaydı. Geçmiş yıllarda aralarında sorun olduğu iddia edilen kardeşler babalarının vefatından aylar önce Petek Dinçöz'ün sunduğu Arın Balın Peteğin programında konuşmuştu. Kardeşiyle iyi bir ilişkisinin olduğunu söyleyen Açelya Elmas, "Naz'la küs değiliz. Bizim aramızda hiç sorun olmadı. İnsanlar bizi kameraların önünde göremedikleri için böyle bir algı var. Evlerimiz birbirine çok uzak. Çok sık bir araya gelemiyoruz" demişti. Bu sırada bir sürpriz yapıp canlı yayına bağlanan Naz Elmas, Bundan sonra kameranın önünde de görüşeceğiz. O benim canım. Onu çok seviyorum. Çocukluğumuzda bile hiç kavga etmedik ifadelerini kullanmıştı. 10 seneye çok sayıda tiyatro oyunu, 3 sinema filmi ve 10 dizi sığdıran genç oyuncu 4 Eylül ile 8 Aralık 2012 tarihleri arasında Show TV'de yayınlanan Ustura Kemal dizisinde Rum kızı Angeli karakterini canlandırdı. O güne dek oynadığı karakterlerden çok farklıydı. Uzun zaman bir dönem dizisinde oynamak istemişti ve bu isteği gerçekleşmişti. Ancak bu dizi reyting kurbanı oldu. Yalnızca 14 bölüm ekranda kalabildi. Sonrasında Güzel Çirkin, Stajyer Mafya, Filinte gibi yapımlarda rol aldı. İyiden iyiye tanınan bir oyuncuydu ama şöhret onun umrunda değildi. O bir oyuncuydu ve tanınırlık mesleğinin getirisiydi sadece. Şöhret idare etmeye çalıştığı bir şeydi. Bu hep böyle oldu. Misal 2018 yılında başına gelen bir olay medyada geniş yer tutmuştu. Bebek'te bir mekanda yediği yemek sonrası muhabirlerin sorularını yanıtlayan Naz Elmas, hayatında aşk olmadığını söylemiş, evliliğe tövbeli misiniz sorusuna yok tövbe falan ama şu an yalnızım ve hayatımda kimse yok cevabını vermişti. Röportaj sırasında Naz Elmas'ın yanına yabancı bir turist geldi. Turist, siz ünlü müsünüz, size sarılabilir miyim dedi. Elmas turisti kırmayarak onunla selamlaştı. Ancak alkolün dozunu kaçıran turist, sizi çok sevdim, bir şey içelim mi sözleriyle Naz Elmas'ın gerilmesine sebep oldu. Durumdan rahatsız olan Elmas'ın imdadına ise gazeteciler yetişti. Ünlü oyuncunun yanından turisti uzaklaştırdı. 2020'lere gelirken üniversitede öğretmenlik yapıyor, oyunculuk ve mitoloji dersleri veriyordu. Diğer yandan Verinaz Shop adını verdiği markasıyla moda sektöründe boy göstermeye başlamıştı. Yeditepe Üniversitesi'nde kamera önü oyunculuk dersi vermesini istemişlerdi ondan. Bu teklif onu çok mutlu etti. İlk dönem tiyatro bölümünün kuramsal derslerinden biri olan mitoloji dersini vermeye başladı. Öğrenci olduğu üniversiteye hoca olarak geri dönmek onun için gurur vericiydi. Okulda ders vermesinin yanı sıra öğrencilerle bol bol fotoğraf çektiriyordu. Zaten mesleğinden dolayı bu duruma alışıktı. Moda sektörüne atıldığı Verinaz macerası ise bir markanın yüzü olmasıyla başlamıştı. Markası birçok Türk tasarımcıyı aynı çatı altında barındıran modül mağazası bünyesinde satılıyordu. Oyuncu Naz Elmas kendisinden 16 yaş büyük iş insanı Erol Özmandıracı ile 15 Aralık 2019'da Esma Sultan Yalısı'nda görkemli bir düğün töreniyle nikah masasına oturdu. Öncesinde tekne seyahatleri olmuştu fakat 2019'dan itibaren tekne hayatına hızlı bir giriş yaptı. Pandeminin başlamasıyla tekne onda çok başka bir yer edindi. Hatta aylarca teknede kaldı. Öyle izole etti kendisini. Çift Nisan ayında boşanma kararı aldı. Naz Elmas avukatı aracılığıyla Beykoz Aile Mahkemesine başvurdu. Erol Özmandıracı'ya anlaşmalı olarak boşanma davası açtı. 3 yıla yakın süren evlilik tek celsede bitti. Ünlü oyuncu evliliğin bitme nedeni olarak fikri ve ruhi anlaşmazlığı gerekçe gösterdi. Davanın duruşmasına Naz Elmas, avukatı Erol Özmandıracı ve avukatı da katıldı. Mahkeme ikilinin anlaşmalı olarak boşanmasına hükmetti. 10 dakika süren duruşma sonrası çift ortak bir açıklama yaparak evliliklerini karşılıklı saygı, anlayış ve mutabakat çerçevesinde noktaladıklarını belirtti. Neredeyse sıfır makyajla çıkıyordu sokağa. Hem güzelliğine güveniyor hem de doğallığı tercih ediyor. Mecbur olmadıkça ağır makyaj yapmaktan yana değil, cildiyle de çok uğraşmayı sevmiyor. Son dönemde Kördüğüm, Bahtiyar Ölmez ve Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz gibi dizilerde yer alan Elmas, şimdi de ATV'de yayınlanan Karadut dizisinde Nihan karakteriyle dahil oluyor. Dizinin 3. bölümünde izleyici karşısına çıkan Elmas, Nihan karakterine can veriyor. Tutkulu bir karaktere sahip olan Nihan, değer verdiği herkesi ve her şeyi boğucu derecede sahiplenen, alımlı ve kendine özen gösteren bir karakter. Oğlu Bora'yı paylaşmakta zorluk çekmesi ise Karadut'ta dengeleri değiştirirken geçmişinde yatan sırlar Nihan'ı tehlikeli bir hale getirecek. Karadut'un kadrosunda İrem Helvacıoğlu, Şükrü Özyıldız, Aslı İnandık, Burak Dakak, Nursel Köse, Selin Türkmen, Ebrar Karabakan, Onur Gürçay, Naz Elmas, Ramin Narin, Elif Nur Kerkük, Yaşar Aydınlıoğlu, İpek Ayaz, Engin Şenkan gibi isimler yer alıyor. Kaleme alınan dizinin yönetmen koltuğunda Murat Saraçoğlu oturuyor. Nihan karakterinin dizideki dengeleri nasıl sarsacağı merak konusu. Elmas Karadut isimli diziyle televizyon ekranlarına yeniden merhaba derken Gecenin Nakaratı isimli sinema filmiyle de beyaz perdelere döndü. Bu filmde ise İlker Aksum, Buğra Gülsoy ve Aslı Bekiroğlu gibi isimlerle birlikte çalıştı. Biz de ünlü oyuncuya hayatının geri kalanında sağlık, huzur ve mutluluk diliyoruz.